Gamze kızım, sizin Erdal Bey'le nasıl gidişat?
Vallahi çok şükür. Çok iyi. Reşat Hoca sağ olsun. İyi ki beni böyle biriyle tanıştırdı.
Maşallah, maşallah. Zaten bir işin içinde Reşat Hoca varsa da arkana yaslan, vardır bir hayır da devam et. Bak yine yanılmamış maşallah.
Maşallah. Geçenlerde bize geldi Erdal Bey iftara. Çok hakikatli biri, çok. Beyefendi, saygılı. Kısmet işte. Gamze'me nasip oldu.
Çok da yakışıklı. Allah nazarlardan saklasın.
Gamze'm de az mı güzel?
Anne.
Ya öyle mi dedim anne ben şimdi?
<laughs> Utandırıyorsun beni ama. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Oğlum, kızım, siz hiç konuşmadınız. Çok durgunsunuz bugün. Hayırdır?
İyiyiz annem. Yok bir şey.
Börek? Börek fırında kaldı. Gamze koş çıkar böreği fırından.
Hemen bakıyorum.
Süreyya koş, sen de Gamze ablana yardım et hadi.
Görüyor musun? Ya kafa kalmadı ki.
Olsun olsun, bir şey olmamıştır.
Hatırlamadın mı, görmedin mi fırında ya?
Ama anne zaten şu kadar da bir şey olmaz ya.
Yardım edeyim ben sana.
Yok yok, ben hallederim.
Yok öyle olmaz. Servis tabağına koyalım.
Yo daha böyle götürelim işte. Hem soğumaz.
Servis tabağına koymamız lazım. Çirkin olur.
İyi. Ben bulaşık çıkmasın diye dedim ama sen bilirsin. Süreyya, hayırdır sen iyi misin? Ömer'le de bir tuhafsınız. Kavga falan mı ettiniz?
Çok belli oluyor değil mi?
Yani.
Evet ettik. Niye ettik biliyor musun? Senin yüzünden.
Niye benim yüzümden kavga ettiniz?
Çünkü biz Ömer'le ne zaman yan yana gelsek hep seninle alakalı bir mevzu oluyor da ondan. O yüzden ben de sizin görüşmenizi istemiyorum. Bunu Ömer'e de söyledim.
Pardon. Arada sırada Tuna ile ilgili falan konuşuyoruz. Ondan mı bahsediyorsun?
Aptalmışım gibi davranma bana lütfen. Mesele Tuna değil.
Ne o zaman mesele?
Sen ne olduğunu bence gayet iyi biliyorsun. Ben diyeceğimi dedim.
Bence sen ne dediğini bilmiyorsun. Senin biraz kafan karışmış. Bazı saçmalıklar kurmuşsun kafanda. Gelmiş onları bana söylüyorsun.
Süreyya.
Biz bu meseleyi seninle konuşmadık mı?
Arkadaşlar hiç yeri hiç zamanı değil. Lütfen.
Siz karışmayın.
Ama şimdi içeridekiler bir şey fark edecek. Lütfen kavga etmeyin. Ben diyorum sana bu kadar etrafımda dolaşma diye.
Süreyya. Süreyya iyi misin? Ne oldu, niye ağlıyorsun?
Gamze ablaya senin yüzünden bu haldeyiz diye söylenirken bir anda Ömer geldi.
Gamze ablaya ne derken ne derken?
Tutamadım işte Figen. Senin yüzünden kavga ettik dedim.
E sırası mıydı şimdi bunları konuşmanın ya? Bir de ayaküstü mutfakta.
Ya ne yapayım Figen, tutamadım diyorum işte, çıkıverdi içimden bir anda. Ne yapayım?
Tamam, tamam neyse artık olan olmuş. Bir kendini toparla da bari içeridekiler anlamasın. Siz sonra Ömer abiyle konuşursunuz.
Elhamdülillah. Ömer oğlum, sen bir sofra duası oku da hayırlısıyla. Gönlümüz de doysun.
Tabii, nasıl isterseniz. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, vermiş olduğun tüm bu nimetlere, sağlık ve afiyete hamdolsun.
Amin.
Amin.
Bizi sana inananlardan kıldığın, hata ve günahlarımızı bağışladığın, rahmet ve merhametini üzerimizden eksik etmediğin için sana şükrediyoruz. Sen şükrümüzü kabul eyle.
Amin.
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 Bizleri seni gönülden seven, senin sevgine layık kullarından eyle.
Amin.
Amin.
Bize vermiş olduğun bu nimetlerle ihtiyaç sahiplerini gözetmemizi, sorumluluk ve duyarlılık bilinciyle hareket etmemizi nasip eyle.
Amin.
Amin.
Bizi yediren, içiren, tüm ihtiyaçlarımızı gideren sensin.
Yarattığı tüm varlıkların, maddi ve manevi tüm rızıklarını fazlasıyla veren sensin. Bize bu dünyada da, ahirette de iyilikler ve hayırlar ihsan eyle.
Amin.
Bizi ateş azabından koru.
Amin.
Amin.
Ağzına yüreğine sağlık evladım.
Sağ olasın.
Siz de sağ olun.
Sütle mi yapıyorsun hamuru, yoğurtla mı?
Sütle yapıyorum.
Değil mi? Çünkü kıyır kıyır olmuş, tel tel. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Sen de güzel yemek yapar mısın Gamze abla?
Yaparım da işte benim pek vaktim olmuyor.
Ama erkeğin kalbine giden yol midesinden geçermiş. Erdal Bey ne düşünür sonra?
Her şeyden haberi var.
Onun kalbinin önceliği yemek değil ben olmak isterim Figen'cim. Yemeği herkes yapar. Sen eşine öyle bir eş olacaksın ki senin için açlığa bile razı olacak. Anladın?
Hı. Hem de çok iyi anladım. Erdal Bey'in işi zor vallahi seninle Gamze abla. Bugün de onunla görüşecektiniz herhalde. Çok özel ve şık giyinmişsin de.
Canım fiziği güzel. Öyle olunca çuval giyse yakışıyor ona tabii. Her şey güzel durur onun üstünde maşallah.
İnsanın içi iyi olacak. O zaman ne giydiğinin pek bir önemi yok. İçinin güzelliği yüzüne vuruyor. Bak mesela Figen'e. Maşallah ne kadar güzel.
Maşallah. Kim?
İzninizle. Efendim Ceren.
Gamze, Nisa biraz fenalaştı da.
Aa ne oldu? Nesi var?
Ya orucunu bir bardak su, bir hurmayla açmış. Sonra da hiçbir şey yemeden aç bir ilaç başlamış çalışmaya. Ya tansiyonu düşük bence, gel ölçeyim diyorum, yok diyor. İyi görünmüyor ama eve göndereceğim. De tek başına gitsin istemiyorum. Şimdi Allah korusun bir yerde bayılır mayılır kalır. Ben de restoranı bırakamıyorum. Ne yapsam bilemedim.
Dur dur tamam ben hemen geliyorum. Tamam bekle beni, görüşürüz. Kusura bakmayın anne. Ceren'le konuştum da şimdi biraz fenalaşmış.
Hay Allah, nesi var?
Sonra anlatırım. Şimdi gitmem lazım, bana ihtiyacı varmış. Erdal'a da haber vereceğim. O da gelir bir durumuna bakar.
İyi tamam. Çok geçmiş olsun.
Çok geçmiş olsun dediğimi söyle.
Tamam böyle kusura bakmayın apar topar kalktım ama.
Olur mu öyle şey kızım? Sağlık bu. Geçmiş olsun.
Sağ olun. Yemek için tekrar tekrar teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Siz lütfen hiç rahatsız olmayın.
Ben geçireyim seni.
Peki. İyi akşamlar.
İyi akşamlar kızım.
İyi akşamlar kızım.
İyi bahane buldu yani. Bu kadar takıp takıştırmasından kalmayacağı belliydi zaten.
Anne ben parçalarım bu kızı.
Ellerine sağlık Melahat'cığım. Daha nice iftarlarımız olur inşallah.
İnşallah.
Bize de bekliyoruz. Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar size de. Güle güle.
Ömerciğim çok selamlar.
Görüşürüz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi geceler.
İyi geceler canım.
Yemek için çok teşekkür ederim. Kesenize bereket.
Afiyet olsun.
Ne demek evladım? Estağfurullah. Sen artık ailedensin. Her zaman bekleriz. Babana da selam söyle. Hadi hayırlı geceler.
Baş üstüne.
Biz içeri geçelim artık. İyi geceler.
İyi geceler.
Ömer, ne olacak böyle?
Bilmiyorum.
Tamam. Bu zaten böyle ayaküstü konuşulacak bir konu değil. Yarın oturalım, adam akıllı konuşalım. Neyse kararımızı verelim artık.
Evet, en doğrusu olacak. Yarın sabah görüşürüz o zaman.
Tamam. İyi geceler.
İyi geceler.